Now, let me give you a concept, okay, about going out here and selling the products, all right?
Ürünleri satabilmeniz için size bir fikir vereceğim.
And there's, there's, there's habits that you need to do to get yourself going, okay?
Bu işin üstesinden gelmek için yapmanız gereken şeyler var.
And um, the first problem when you get started is just getting started, okay?
Bu işe başladığınızda ilk büyük sorun başlamaktır.
And that's the most difficult part. You know, when you go out that very first day and you got your button on and uh, you're trying it for that very first day, okay?
Çok zordur. Satışa çıkacağınız ilk gün rozetinizi takarsınız. İlk defa takıyorsunuzdur.
Does everybody remember that?
İlk gününü herkes hatırlıyor mu?
Okay, that first day, okay, and you were kind of excited, but you were scared to death.
İnsan bir yandan heyecanlıdır, bir yandan acayip korkar.
You, it was almost a little excitement mixed with enthusiasm and nausea.
Hoşunuza gider, heyecanlısınızdır ama bir yandan da kusmak istersiniz.
You know what I'm saying?
Bilmem anlatabildim mi?
You felt good about what you were doing, but you wanted to throw up at the same time, okay?
Yaptığınız iş hoşunuza gider ama kusmak istersiniz.
You weren't quite certain, you know what I'm saying?
Bir türlü emin olamazsınız, değil mi?
And you've got that button on, and you're out there, and you know, uh, you know, someone first gives you that first, how do you lose weight?
Rozeti takıp sokağa çıkarsınız ve birisi nasıl kilo vereceğim diye sorar.
And you're like,
Sizse,
you know?
değil mi?
<laughs> Sweat starts going on the t-shirt, right?
Tişörtünüz terden sırılsıklam olur.
And it just seems like, bleh, comes out of your mouth, right?
Hemen orada kusmak istersiniz.
Okay? See, you have to make that first step, okay?
İşte bu ilk adımı atmalısınız.
And the second time you do it, it's a little easier, okay?
İkinci sefer daha kolay olur.
And the next time you do it, it's a little easier, okay?
Daha sonra daha da kolay olur.
But it, I'm telling you, it takes you forty, fifty, sixty times of going out here and getting people to make fun of your buttons and getting some yeses and getting some, some, some confidence and stuff like that, okay, to get over it, okay, to get over it.
Bakın, kırk, elli, altmış defa bu işi yapmanız, insanları rozetinizle dalga geçmesi, bazılarının evet demesi, bazılarının ilgi göstermesi, tüm bunların olması gerekir.
And you all gotta get over it, okay?
Ancak böyle üstesinden gelirsiniz.
And your people all gotta get over it, okay?
Hepinizin bunları yapması gerekir.
I'm telling you, it's gonna take you about fifty sales of going out there and getting no's and people that laugh and people that say, but then you get, and they, they give you the money, and you get a little confidence, and you get another customer, and you get some more confidence, and that happens about fifty times, and pretty soon now you're very strong about what you're doing, and you're confident about going out, okay?
Ancak elli satıştan sonra insanlar sizi reddettikten, sizinle alay ettikten sonra ancak sonunda para verip sizden bir şey alırlar. Kendinize güveniniz artar, bir müşteri daha edinirsiniz. Kendinize güveniniz biraz daha artar ve bu defalarca tekrar eder. Sonunda yaptığınız işte güçlenir, güvenle satışa çıkarsınız.
That's a very important process that you go through, okay?
Bu süreçten geçmek çok önemlidir.
But after you go through it, then you're confident, and you go out and do it a lot, and you're not so nervous.
Bu süreçten geçtikten sonra kendinize güveniniz artar ve bir sürü satış yaparsınız.
So here's the thing, 'cause you're, you're all gonna go through this, right?
Gerginlik kalmaz. Mesele şudur. Çünkü hepiniz bu süreçten geçeceksiniz.
Okay? So you got a choice.
Seçim şansınız var.
If it's gonna take you about these fifty customers and getting over pitching lots of people about the product, you can do this fifty people that you need to get and have it take a year and go through a pain to do it in a year, or you can do it in the next thirty days.
Bir sürü kişiye satış yapma noktasına gelmek bu elli kişilik süreçten geçmeniz şart. Bu süreci bir senede de geçirebilirsiniz. Yıl boyunca acısına katlanırsınız. Ancak bu süreci otuz günde de geçebilirsiniz.
See, and then you'd have your confidence level up so that you can make money faster, okay?
Kendinize olan güveniniz artar. Daha hızlı para kazanmaya başlarsınız.
And the point I'm trying to make is sometimes people come to these meetings and we give you all the information and we give you all what to do, and then you go home and you think about do, and you think about do, and you think about this, and you think about that, but you don't do.
Söylemek istediğim şey şu. İnsanlar bu toplantıya katılır, onlara tüm bilgileri verir, ne yapmalar, ne yapmaları gerektiğini söyleriz. Sonra eve döner, ne yapmaları gerektiğini düşünürler. Onu yapmayı, bunu yapmayı, şunu yapmayı düşünürler ama hiçbir şey yapmazlar.
Learning this information is great, but it's useless unless you start putting it into action, okay?
Bu bilgileri edinmek çok iyidir. Ancak bunları hayata geçirmezseniz hiçbir işe yaramazlar.
And the more Action you get, the more confident you get.
Bunları hayata geçirdikçe kendinize olan güveniniz artar.
The more people you get, the more excited you are.
Daha çok kişiye satış yaptıkça işin heyecanı artacaktır.
The more people that say yes, the more money you make.
Daha çok kişiyi ikna ettikçe kazandığınız para artacak.
The more money you make, the more excited you get. You see? And you got to go through that process to make a little bit of strength for yourself so that you can get excited finally about yourself and you go.
Kazandığınız para arttıkça duyduğunuz heyecan da artacak. Bu işte güçlenmek için bu süreçten geçmelisiniz. Böylece daha fazla heyecan hissedecek ve satışa asılacaksınız.
Okay? And it just makes sense to get it out of the way quick.
Bu yüzden bu süreci hızlı atlatmak gayet mantıklı.
Because everything that you do is quick is better and easier, and I'll explain that here in a few minutes.
Çünkü hızlı yaptığınız şey daha iyi ve kolay olur.
So if you want to get it out of the way quick, here's the way to do it.
Bunun nasıl olduğunu şimdi açıklayacağım. Bu süreci hızla atlatmak istiyorsanız şunları yapmalısınız.
Talk to ten people a day about the product.
Günde on kişiyle ürünler hakkında konuşun.
Not a big chore. ten people a day that you sit down or on the street or however you do it at a party plan or whatever way you want to do it, but you talk to ten whole people a day about the product.
Çok da zor değil. Günde on kişiyle bir yere oturduğunuzda, sokakta ne yapıyorsanız, nasıl yapmak istiyorsanız günde on kişiyle ürünler hakkında konuşun. Onlara her şeyi anlatın.
You give them the whole thing, which doesn't take very long.
Uzun sürmez.
You guys saw me do the product presentation yesterday.
Dün yaptığım ta- tanıtımı gördünüz.
Story, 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 give me the money.
Öykü, öykü, öykü.
It's not exactly a, a huge, difficult deal, okay?
Uçlan bakalım paraları. Çok zor bir iş değil, tamam mı?
Now, let's say that we're gonna have you take time off, okay, 'cause we don't want you working too hard, okay?
Her gün çalışmadığınızı düşünelim. Çok çalışmanızı istemeyiz.
And you're gonna take the weekends off, and you do this for twenty-two days a month.
Hafta sonları çalışmıyorsunuz. Ayda yirmi iki gün çalışıyorsunuz.
That's two hundred and twenty people that you talk to during the month.
Bu da ayda iki yüz yirmi kişi yapar.
Now, let me just ask you this.
Size bir şey soracağım.
How many of you, if you make five presentations about the product, okay?
Mesela ürünler hakkında beş tanıtım toplantısı yaptığınızda biriyle ya da bir gruba konuşuyorsanız, nasıl olursa beş tanıtım toplantısı yapıyorsunuz.
You sit down with someone or it's a group, however you do it, you make five presentations. How many of you get at least one customer out of five people?
Kaçınız beş kişiden birine bu toplantılarda satış yaptı?
Okay, a little while for the translation. Okay, look around.
Tamam mı? Çeviriyi bekleyelim.
Everybody. Okay, everybody, all right?
Etrafınıza bakın.
So this is good.
Herkes değil mi? Herkes, tamam mı? Bu iyi.
So if you talk to ten people a day and you do this for twenty-two days, that means you're gonna have, uh, fifty customers on the product, 'cause all it's taking you is one out of five that you've got on the product.
Yani günde on kişiyle konuşur ve bunu yirmi iki gün boyunca yaparsanız bu ayda elli müşteri demek olur. Yapmanız gereken tek şey beş kişiden birine satış yapmak.
And many of you, how many of you get, if you sit them down and tell them the whole story about the product, how many of you get half the people to buy?
Kaçınız ürünlerin öyküsünü anlattığınız zaman kaçınız konuştuğunuz kişilerin yarısına satış yapıyorsunuz?
Okay, a lot more. Okay, well, I'm just giving you the bad result here.
Tamam mı? Çok daha fazla. Ben size en kötü olasılığı gösteriyorum.
That's exciting because that's something that anybody can do by just getting their distributor kit.
Çok heyecan verici. Tüm bunları yapmak için distribütör paketi yeterli.
I want you to think about this.
Bunu düşünmenizi istiyorum.
How many businesses can you start, okay?
Kaç işe böyle başlayabilirsiniz?
I mean, if you were to just go out and start a little beauty salon, okay?
Mesela bir güzellik salonu açsanız, küçük bir güzellik salonu açsanız bu size kaça patlar?
Some little dinky beauty salon, how much would it cost? twenty thousand, twenty-five grand, could be a hundred grand depending on the area and stuff like that, okay?
yirmi, yirmi beş bine. Açtığınız yere göre yüz bine kadar gider.
Just a beauty salon we're talking about.
Güzellik salonu açmaktan bahsediyoruz.
Now they gotta do all kinds of things. They gotta have their sign up on the building.
Bir sürü şey yapmak gerekir.
They've gotta have some accountants to figure out what's going on.
Binaya tabela asmak gerekir. Gidişatı görmek için bir muhasebeci gerekir.
They probably hired a lawyer to get their contracts for their, for their setup on their retail store.
Büyük ihtimalle ürün anlaşmaları için bir avukat gerekir. Envanter tutmak, çalışanları idare etmek gerekir.
They gotta keep inventory. They gotta manage their employees.
Çek yazmak gerekir.
They gotta write checks. They gotta do all this stuff.
Tüm bunları yapmak gerekir.
And in most cases, write this down, ninety-eight percent of most businesses go out of business within the first one or two years.
Şimdi söyleyeceğimi bir yere yazın. Çoğu zaman da kurulan şirketlerin yüzde doksan sekizi bir veya iki yıl içinde kapanır.
So now we've got This woman that opened up this great little beauty salon, has invested all this money, okay, and the chances of going broke is very high, and she's gotta do all these things, and all we're saying is you get a distributor kit, okay, for a hundred lousy dollars.
Şimdi bir kadın düşünün. Güzel, küçük bir güzellik salonu açıyor. Tüm parasını bu işe yatırıyor. Batma ihtimali çok yüksek. Saydığım şeyleri yapması gerekiyor. Halbuki bizim distribütör paketini yüz dolara alabiliyorsunuz.
What a business.
İşe bak.
<laughs> That's unbelievable.
İnanılmaz.
See, I, I'm telling you this 'cause I want you to realize how lucky we are, okay?
Bunu ne kadar şanslı olduğumuzu anlayın diye söylüyorum.
This is unbelievable.
İnanılmaz.
This doesn't happen in normal businesses.
Normal işlerde böyle olmaz.
That's what's so amazing about the Herbalife business.
Herbalife'ın en müthiş tarafı budur.